Evet arkadaşlar, görüyorsunuz bu patates, bu da bıçak. Ne yapacağız? Bugün patates közleyeceğiz. Şöyle gördüğünüz gibi yarıyorum bıçakla. Patatesi ilk önce yıkadım. Önce ortadan deliyorum. İyi pişmesi için şöyle bıçakla yarıyorum arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi bunları közleyeceğim. Biber de közleyeceğim. Domatesi közleyeceğim. Görüyoruz arkadaşlar. Bunu yıkadım ben. Güzel patates. Şöyle yardım arkadaşlar. Gördünüz. Şöyle. Şöyle. Şöyle arkadaşlar. Bu işi bitti. Şimdi bunları gördüğünüz gibi bu alüminyum folyo. Bu da patates. Şöyle patatesleri folyo saracağız. Şöyle gördüğünüz gibi. Şöyle. Bunu ateşin içine koyacağım. Ateşte közlenecek. Gördüğünüz gibi arkadaşlar patates közleyeceğiz. Şöyle patatesleri folyo saracağım. Şöyle. Şöyle derinden çıksın. Evet arkadaşlar. Buna patates. Kürtçe adı, adı kartol. Kürtçe adı kartol, kartol. Şöyle sarıyorum folyonun içine.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bunlar biber. Bunlar da bıçak. Şöyle kesiyorum kafalarını. Şöyle ortadan yarıyorum biberleri. Bunları mangalın mangalda var. Yani sobalı mangal var. Onun içinde közleyeceğim. Şöyle. Arkadaşlar biberleri közleyeceğiz. Patates közleyeceğiz.
Mesela ben götüreyim. Aşağı geleyim.
Şöyle. Ortadan delmemiz sebebi iyi pişsin. Kafadan kesiyoruz. Ortadan delik açıyoruz. Havası çıksın diye biberin. Arkadaşlar bu kadar. Videomu beğendiğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.